فَاِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ. O halde biz onu okuduğumuz zaman sen o Kur'an'a uy. Yani o Kur'an sana okunduğu zaman, Cebrail aracılığıyla sana iletildiği zaman, yani Allah burada bakın ayette emrediyor. Fettebi Kur'an'e. O Kur'an'a uy. Yani buradaki uymaktan maksat, o Kur'an'a uymaktan maksat, onun emirlerine, hükümlerine, helaline, haramına, ahkamına uy. Bakın Allah ne diyor? Kur'an'ın emrine uy. Kur'an'ın içeriğine uy. Sadece dilinle ezberleyip de ona amelinle muhalefet etme diyor. Değil mi? Allah ayette fettebi Kur'an'e. Fe izâ qara'nâhu, o Kur'an'ı sana okuduğumuz zaman fettebi Kur'an'e. O zaman o Kur'an'a uy. Ahkamına, şeriatına, emrine, değil mi? Onun hükümlerine uy. Ama bugün Kur'an'ın hükümlerine uyanlar var mı? Allah'ın şeriatını uygulayanlar var mı? Müslümanlar Allah'ın şeriatına dönmesi lazım. Ve bu dinin sahibi olması lazım. Ve güzel ahlaklarıyla bu dini insanlara götürmesi lazım değerli kardeşlerim. O halde buradaki İbn Abbas'ın da tefsirine dönelim. Yani buradaki İbn Abbas'ın dediği söz nedir? İtaat et. Yani o Kur'an'ı işittiğin zaman o Kur'an'ın ayetlerine itaat et. Ebu Katade de diyor ki müfessirlerden, yani o Kur'an'ın helal ve haramına itaat et. Kur'an'ın helal ve haramına itaat et. Allah bize Kur'an'da ne bildiriyorsa onu okuyacağız ve ona uyacağız kardeşlerim. Allah hepimizi Kur'an'ın ehlinden eylesin. Güzel.
Sonra onu açıklamak da hiç şüphesiz bize aittir.
Thumma inne aleyne beyane. Sonra şüphe olmasın ki onu açıklamak da bize aittir. Yani onu derken o Kur'an'ın ahkamını, şeriatını, helalını, haramını beyan etmek, açıklamak da bize aittir. Allahu Teala bakın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a açık bir şekilde diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bil ki bu Kur'an'ın hükümlerini açıklamak da bize düşer. Bununla beraber Peygamberimiz de namazları ve Kur'an'da birçok emir ve hükümlerini yapmıştır, tafsili olarak beyan etmiştir. Allah mesela namaz kılın diyor değil mi? Ama namaz kılmayı kim pratize etmiştir bize? Peygamberimiz. Allah oruç tutun diyor. Orucu bozan ve bozmayan halleri bize pratize eden kim? Uygulayan kim? Öğreten kim? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diyelim ki mesela içimizden bir tanesi orucunu farkında olmayarak geçse, böyle bir kimsenin orucu bozulur muydu? Bozulmaz. Üzerinde birçok kez burada durduk. Peki Kur'an'da bunun bir delili var mı? Yok. Ne diyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? O zaman seni yediren de içiren de kim? Allah. Böyle bir durumda bilerek kasten bir insan orucunu bozmadığı müddetçe yediği içtiği ona Allah'tan bir yedirme ve içirme olduğunu haber veriyordu. Kur'an bunu haber veriyor mu? Vermiyor. Bir insandan mezi geldiği zaman nedir mezi? Nedir vedi? Nedir meni? Mezi nedir? İnsanın eşiyle cinsel münasebetten önce yapışkan bir sıvı gelir. O sıvı nedir? Cinsel birleşmede bir kolaylık sağlar. Bütün insanlar beşer bu fıtri yapıyla donanmıştır.
Peki bu mezi insanda geldiği zaman, meni gelmediği zaman sadece mezi geldi. Veya sadece eşinle oynaşma esnasında değil mi? Senden bu mezi geldi. Peki bu mezi Kur'an'da geliyor mu? Bunun necis olup olmadığı, bunun temiz olup olmadığı Kur'an'da geliyor mu? Kur'an bütün bu tafsilatları bize bilgi olarak veriyor mu? Vermiyor. Kim öğretti peki bize bunları? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ali bin Ebi Talip kendisinden çokça mezi gelirdi. Ve ama Peygamberimizin damadıydı. Hayasından utandığından dolayı Peygamberimize yani kayınpederine bu soruyu soramıyordu. Mikdad'a diyordu ki ya Mikdad, git Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sor. Benden çokça mezi geliyor. Bu durumda ne yapayım? Gusül mü alayım, abdest mi alayım? Ne diyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Abdest al zekerini, yani cinsel uzvunu da yıka. Mikdad'a söylüyordu. Mikdad da gidip ne yapıyordu? Ali bin Ebi Talib'e yani haber veriyordu. Hadi gelin bize Kur'an'dan bunların delillerini bulun. Ey mealciler, ey zındıklar, ey kefereler. Sizlere sesleniyorum. Sizler değil. Yani bu kamerada bizleri dinleyip de o mealci zındıklarına sesleniyorum. O mealci keferelerine sesleniyorum. O gusül almayı bize Peygamberimizin öğrettiği gibi hadi Kur'an'da bulsunlar. Günümüzde bazı insanlar var, peygamberi devre dışı bırakmış. Akıllarını peygamber yerine koymuşlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? La ilahe illallah, aklım Resulullah. Böyle diyorlar. Anladınız mı? La ilahe illallah, aklım Resulullah diyorlar. Biz de diyoruz ki la ilahe illallah lafzınız doğru. Ama aklım Resulullah, mantığım Resulullah, aklım, mantığım bir peygamber gibi işler diyorsanız keferenin, zındığın ta kendisisiniz. Somut attığınız adımlar ve cümleleriniz zaten sizin ne kadar zındıklar topluluğu olduğunuzun açık bir delilidir. O halde kardeşler, değerli dostlarım, bunlara dikkat edeceğiz. Yani ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا beyane. Hem Allah bu Kur'an'ı beyan etti hem de Resulullah. Allah ayette demedi mi? Biz لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ insanlara beyan edesin diye bu Kur'an'ı indirdi. Ayet açık yani. Evet, devam edelim.